Wikileaks.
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 Wikileaks Amerika'nın şey yaptığı.
Çok yaygın bir konu. Ee, biraz şey bir konu.
Wikileaks.
Wikileaks.
Evet.
Wikileaks o şey internette çıktı.
Wikileaks'i soruyoruz. Wikileaks.
Nedir o?
Wikileaks'i duydunuz mu?
Yok abi, ben duymadım.
Wikileaks.
Yok. Hayırdır?
Evet, Wikileaks aşağı, Wikileaks yukarı. Türkiye on gündür çok gizli belgelerin yayınlandığı internet sitesi olan Wikileaks'te yatıp kalkıyor. İnternette, gazetelerde, televizyonlarda, radyolarda hep Wikileaks konuşuluyor. Peki nedir bu Wikileaks? İşte bu soruyu vatandaşa sorduk ve bakın ne tür cevaplar aldık. Ne olabilir?
Futbolcu olabilir.
Futbolcu.
Evet.
Nerenin futbolcusudur?
Yabancı ülke, Türkiye'de olmaz.
Nereden gelmiştir?
Fransa'da, Alman'da olabilir.
Market olabilir mi?
Market.
Evet. Yiyeceklerin satıldığı yer.
Duydunuz mu Wikileaks?
Yok.
Ne olabilir Wikileaks?
İlaç olabilir, ne bileyim, makine olabilir.
İlaç.
Wikileaks bir ilaç ismi gibi geldi bana ama.
İlaç ismi gibi geldi.
Evet.
Ee, acaba hangi hastalıkları iyileştirmede kullanılır?
Wikileaks, romatizma olabilir mi?
Romatizma.
Giyim olabilir.
Giyim olabilir. Wikileaks'i soruyoruz. Wikileaks nedir?
Beşiktaş'a gelecek e, yeni transfer gibi diyelim.
Beşiktaş'ın yeni transferi.
Yani düşünebilirim.
Beşiktaşlı mısınız?
Yok, ben kendim Fenerbahçeliyim.
Fenerbahçelisiniz.
Evet.
Fenerbahçe'ye gelse keşke.
Gelsin, niye gelmesin canım?
Peki takip ediyor musunuz siz Wikileaks'i?
Wikileaks'e o kadar şeyim yok ama.
İyi mi? İyi mi oyuncu?
İyi, iyi bir oyuncudur yani.
Nerede oynuyor kendisi?
Ya şu an e, nerede oynuyor?
Hangi ülkede?
Onu bilemeyeceğim ama ya adıyla zaten duyulmuştur yani. O yüzden yani hangi takım İsim yapmış bir futbolcudur tabii ki.
Yani isim yapmış bir futbolcu mu?
Wikileaks bir hastalık da olabilir ama. Ya Falan.
Hastalık.
Bilmiyorum, belki.
Soğuk algınlığını önleyen bir ilaç olabilir mi? Hani
Wikileaks bu bir, bir yani bilgisayar e, profesörü gibi bir şey.
Bilgisayar profesörü.
Yani bir nezle grip için. Hı hı. Yani aklıma gelen şey de bu yani.
İlaç mıdır?
İlaç türü Yani aklıma gelen öyle bir şey.
İlaç. Wikileaks'i soruyoruz. Wikileaks.
Nedir o? Wikileaks?
Wikileaks. Siz duydunuz mu efendim?
Hiç duymadım, bilmiyorum. Sanki çizgi film gibi falan.
Evet, yani çizgi film kahramanı.
Çizgi film kahramanı.
Yani.
O, onu mu çağrıştırıyor? Wikileaks.
Evet, Wikileaks. Evet. Wikileaks.
Hiç seyrettiniz mi peki?
Yok, hayır.
yani, Hiç izlemediniz.
İzlemedim.
Bir basketbolcu olabilir ismi.
Basketbolcu. Nerenin basketbolcusu olabilir?
Amerika.
Yani N B A'den mi gelmiştir?
Evet.
Hangi takıma geldi?
Fenerbahçe'ye gelmişti.
Fenerbahçe.
Ya bileyim bir de- devlet mi? Yoksa bir kuruluş mu?
Sabun markası gibi bir şey.
Ne?
Sabun markası gibi bir şey.
Sabun markası. Sabun markası.
Ne? Makyaj malzemesi falan mı yani?
Size ne çağrışım yapıyor?
Bana hiçbir şey çağrıştırmadı, bilmiyorum.
Hiçbir şey.
Evet yani çok
Mesela WikiLeaks.
Kestane.
Kestane.
Evet.
Ne kestanesi? Ne tür kestane?
Kestane bay bildiğimiz kestane efendim. Kuzu kestane.
Kuzu kestane.
Evet.
Nerenin kestanesidir?
Balıkesir.
WikiLeaks. WikiLeaks kestanesi.
Balıkesir evet.
Peki nasıl yapılır? Özel bir tarifi var mıdır?
Ya şimdi kestane kestane cinsi değişiyor efendim kestanenin.
Kaç çeşit kestane var?
Kestane dört beş az kestanesi var, yabani kestane var, kuzu kestane var, Hacı Ömer kestanesi var, öküz gözlü var.
Öküz gözlü. WikiLeaks nerenin kestanesi?
Balıkesir.
Balıkesir.
Evet.
Valla ben ilk kez duyuyorum da o yüzden merak ettim.
Balıkesir olduğunu.
Balıkesir.
Evet, Balıkesir. Hacı Ömer.
O da böyle üzeri çizilerek mi yapılıyor?
Evet, evet.
Büyük mü olur, küçük mü olur, nasıl olur?
Ya zaten Orta boy.
Orta boy.
Evet. Ama kestane çok faydalı, çok güzel.
Çok faydalı.
Kalbi gençleştiriyor, cildi güzelleştiriyor, damarlarını açtırıyor. Vergası güzel.
Zeka, zeka geliştirir
Zeka çok güzel. Tabii tabii. Zekası da var bunun. Bütün herkes kestanenin faydası çok yani.
Gıda değil.
Gıda değil. Kesin biliyorsunuz.
Evet, gıda değil WikiLeaks. Ha, giyim olabilir.
Giyim olabilir. Mesela ne giyim olabilir? Erkek, bayan.
Ne giyim olabilir? Erkek olabilir mi?
Erkek.
Evet.
Yani takım elbise üzerine mi bir marka olabilir? Bir spor bir marka mı olabilir?
Spor, spor olabilir. Spor, spor olabilir. Sportif.
Peki hiç Türkiye'de gördünüz mü?
Yok. Ben öyle bir şey görmedim.
Sadece duydunuz.
Yani duydum işte. WikiLeaks duydum.
WikiLeaks.
Bir marka da adı herhalde ama.
Ne markası?
Spor markası olabilir.
Spor kıyafeti üzerine mi?
Evet, evet, evet. Spor kıyafeti veyahut da eşortman gibi bir şey olabilir yani.
WikiLeaks. WikiLeaks.
WikiLeaks o şey internette çıktı. Bu, bu başbakanları şeylere ve televizyona verdiler. O mudur? WikiLeaks işte o da e, Amerikanlı.
Amerikalı doğru doğru doğru.
Doğrudur ha, ha valla doğrudur. Ben ben onu çok takip ettim.
Ya işte biliyorsunuz muhalefet olayı, ondan sonra işte şu an iktidar iktidarda olan birbirleri, evet yani birbirlerine olan atışmalar diyelim.
Onlara WikiLeaks mi diyoruz?
Evet.
Bir reklam olabilir.
Reklam.
Yani.
Okudunuz mu peki hiç?
Ya ben okumadım, benim oku yazarım yoktur. Yalnız bu ne çıkartmışsa şey, İsrail çıkarttı bu WikiLeaks.
İsrail.
Ha tabii tabii İsrail'in şeyidir.
Mesela neler var içinde hatırlıyor musunuz?
Ya işte bu başbakanın de, bilmem neysinden konusu yani hakkında soruyor şeyler çıkarıyor, laflar çıkarıyor, o yalandır.
Ondan sonra bilmem Cumhurbaşkanı bilmem nereye gitmiş, tokat kime atmış, o yalandır. <laughs> Ben onu takip
Van'da, Van'da çok konuşuluyor mu bunlar?
Valla konuşuluyor, doğru da.
Kahvede konuşuyor musunuz?
Tabii tabii. Cumhuriyet Caddesi'nde konuşuyoruz. Biz evim evde.
Dünyanın en güzel yeri de İstanbul.
İstanbul.
Fakir, yat, fakir yatağı, çalışana ekmek çok, çalışmayana da hiçbir şey yok.
Peki bir şey soralım.
Sor.
Wikileaks'i biliyor musunuz? Wikileaks.
Wikileaks bu yeni çıktı. Onu da tam keşfedemediğim için açıklayamayacağım.
Sonra artık öğrendikten sonra mı?
Sonra. Evet, sonra. Wikileaks.